Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm tekrardan. İkinci maçtayız. Yine soloyum. Direkt hemen akabininde girdim direkt maça. Ee, orman attı da arkadaşlar değişim attım. Sağ olsun kabul etti. Onu da Guy main'iydi. Karşı şansımızı Guy aldı. Olsun, yapacak bir şey yok. Bunda da vardır hayır. Vallahi ikinci videodayım. Bak ben size kırmadım. İkinci videoyu çekiyorum. Siz de beni kırmayın. Bir küçük bir like atın. <laughs> Bir abone olun. Bir on bin abone olalım. Şey beş bin abone olalım pardon. En başta beş bin sonra on bin. Dur bakalım. Karşımda Guy var. Guy matchup'larını seviyorum bu arada. Sarıyor. Yani hataya şeyin yok. Şansımız yok arkadaşlar. Ya o hata yapacak ya ben yapacağım. Bakalım. O base effect almayı unuttum yine ya. Bu kaldı dandik. Oo, onu neyse Q açmıştır herhalde ya. Büyük ihtimal ona gelmemiş. Bir, bir, bir arkadaş hep Kofçu gir abi diyor. Ben de kendi hesabımda Kofçu yok. Smurf hesabımda var. Onu keselim ya. Bende kalırsa çok iyi olur diyecektim. Çok iyi oldu. Bu iki level şu an dikkat etmem lazım. iki yüz gold farkım var. Şöyle fake atacağım atlar diye de yok. Oo. Hatta onu var ya şuradan pusarım ha. Aa, o hala oradan devam ediyor. O delilik yaptı bu arada. Sattı maçı. Kuleye vurmayacağım. Buradan onu keseceğim. Öyle bir şey yok. Nereye atlayacağım? Öl. <laughs> Cana bak. otuz. Ulan ya. Şans. Yapacak bir şey yok. Neyse. Base'e gitti mi o gitti. Ne girmiş o, flash mı? An hiç beklemiyordum ha öyle bir şey yapacağını. <laughs> Kesti bir de ya. Helal olsun. Çok iyi. W atamadım orada ya. Of. Güzel oyunda güzel. Hep bize, hep, hep biz güzel oynamayacağız. Karşıda oynayacak. <laughs> Gelme.
Initiate retreat. Request backup.
Geliyorum.
Request backup.
Saldır. Güzel turtle aldım. Dugu'yu burada olabilir ya.
Güzel. O yediğinizin küçük şeyini aldığı zaman çok vuruyor ya. O üç pasifle arkadaşlar beni havaya kaldıracaktı da hasarım yetti. Turtle buff'ı da vardı. <laughs> Çoğu hasar ne? Daha dur kardeşim, bu ne ki? Eyvah. Şuradan zıplatırsam flash atmama gerek var ya. Ölmeyeyim ne olursun. Turtle buff'ı. Ben hiç map'e bakmadım ya. Bu ara video çekmiyorum ya. Çok böyle anlatacağım diye kaptırıyorum kendimi.
Initiate retreat.
Olsun olsun.
Understood.
Hilda da çok vurdu. Solar girmiş. <laughs> Kagura sağ olsun geliyor. Ah be, flash atacağı yere doğru gittim de aşağı doğru attı. Çok iyisin be Kagura.
Hero resurrected.
Geliyorum. C C'ye doğru. Ben de ona geleyim. <laughs> Dayanışma da.
You have slain an
Kuza baksana. Aç şurayı. Ben yine ölmeyeyim. Kim vurdu gittik yine ya. Ne yok, gitmedik.
down. An enemy has been slain. Request backup.
Şimdi bu iyi tehlikeli. Bir canım var. O da çaldan gidiyor. Ben de çaldan gidiyorum. Ya o zaten ben öne geçmiştim ya.
An ally has slain the turtle. Enemy rampage. An enemy has been slain.
Midi açalım gel. <laughs> Bu kostümler çok tatlı olmuş.
Ult is ready. Our turret has been destroyed.
Güzel.
Slain an enemy.
Hero resurrected!
<laughs> Baksana çok komik ya.
Our turret is under attack.
Mid savaşları başladı.
Ally has been slain.
O yılanın altı bir. Midi vermek de. Adamın ismi Rafael.
Initiate retreat.
Enemy invading jungle.
Ölsün o. Çok iyi. Keşke shutdown bende kalsaydı. Üst ittiriyor biri. Moskova Split'te.
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Bizim A D C'nin farmı çok düşük. Biz bir gidiyoruz üç dört kişi birden gidiyoruz. Öyle olmaz ki, midi sattık. Benim split atmam lazım.
Request backup.
Understood.
An ally has been slain. Request backup. Killing spree. An enemy has been slain.
Brilliant tanking! That was amazing!
Güzel.
Solo kill! Great play!
Killing spree.
Şu midi açalım ya.
Request backup. Request backup.
Enemy equipment on C D.
Request backup.
Allah'tan Moskova'da flash var. Gel buradan bir şey.
You destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Moskova flashlamak lazım.
An enemy has been slain.
Our turret is under attack.
Ona flash atmayacağım. Moskova atacağım. Gel, gel şuna. Base atıyor ona.
Our turret has been destroyed. Good game.
Ulan tövbe. Oyna ona.
An enemy has been slain.
Çok iyi. Çok iyi.
Kill.
Lord alamaz. Aşağıya açayım. Aşağı çok geride. Çimende olabilir mi Gui? Gui'nin görüşü yok ha.
Enemy missing.
Launch attack. You destroyed a turret.
Moskova'nın okunu yememek lazım. Toplarsınız orayı.
Three. Shut down.
Lord'u vermemek de ay eyvah eyvah. Lord'u al çabuk. Moskov çalma.
Turret has been destroyed.
<laughs>
An ally has slain Lord.
Hero resurrected!
Ye şunu.
Killing spree.
Çok iyi. Burayı ittirmemiz lazım ya.
Launch attack. Mega kill.
Ya da ben gideyim şöyle. Aşağıya da ittireyim. Şöyle kalıyor ya.
Your team destroyed a turret. You destroyed a turret.
Moskova bak.
ここでは巧みな技だ。俺の体の一部のようだ。俺はまっすぐ進むしか。
Biraz gök kıran yüküme ihtiyacım var. Biraz free toplamam lazım ya. O öldü.
Mega kill.
これは戦わねばならぬ戦いだ。縦に。
An enemy has been slain.
Oyna.
Ally has been Slain.
コスモの
Ah be, Kagura şey çekti ya. O güzel oynadı. Vallahi güzel oynadı. Ya uf, Moskova'yı hiç sevmiyorum ya.
全てを
Sıkıntı. Orada şeyi ittirdi. Geriye atacaktım da illa yatamadım. Moskov sıkıntı ya. Habire Q doluyor. Kagura öldü.
Down. Good game.
竜は死の深淵から舞い戻る。
Aşağı ittirsen.
Launch attack.
Gelir mi buradan?
Ally has been slain.
Eyvah eyvah.
Our turret is under attack. Ally has been slain.
Düşme.
You have slain an enemy.
Ulti atmak istemedim. Lord var aslında. Lord yapmamız lazım ya.
Attack the Lord.
Burada mısın Gui? Yok.
Request backup. Backup.
<laughs>
You have been slain.
死神は俺を必要としていな いようだ。
Ally has been slain.
Beyaz atıyor.
Good game.
ドラゴンを怒らせること。
An enemy has been slain.
これは一回の勝利のためだけでなく、大いなる未来のためだ。
Öldü o.
Ally has been game. Our turret is under attack.
Tamam, güzel güzel.
Our turret has been destroyed.
Tutarız. Moskova olmadığı sürece sıkıntı yok.
Our turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
俺はま、
Our turret has been destroyed.
これは一回の勝利のためだけでなく、大いなる未来のためだ。
Our inhibitor turret is under attack. Initiate retreat.
You have been
Beni doldurabiliyor mu ya? Eyvah eyvah.
Ally has been slain.
Tutar mı? Zor ya.
Inhibitor turret is under attack.
Güzel. Ölmezsen çok iyi. Çok iyi. O da ölmedi.
Our turret has been destroyed.
Çok iyisin.
Enemy has been slain.
Hadi be şunu da öldür be. Az kaldı. yedi, altı, beş. Geldim.
竜は死の深淵から舞い戻る。
Our inhibitor turret is under attack.
これ は戦わねばならぬ戦いだ。
Request backup.
盾に隠れるのはやめた。俺がこの戦いに参加したのは、老師が教えてくれた全てを試すためだ。
Hissettim mi ya? Vallahi hissettim mi ya? Moskova bu arada miktar bitirebilir ha.
ドラゴン を怒らせることは、ドラゴンの恐ろしい逆鱗に触れることだ。
Milyon aldı bak. Yok. <laughs> Atladı ya direkt bana. Onu direkt teklesem var ya ne güzel olur.
Ally has been slain.
Güzel.
Instant kill.
もう手遅れだ。
Initiate retreat.
Ah be. Flash yine tutmadı. Of. Tutsaydı iyiydi ya.
Ally has been request backup.
移動の時だ。
Hero resurrected.
俺
Bu maçı tek atarım belki. <laughs> yirmi dakika oldu.
ここでは巧みな技だけでは通用しない。
Güzel.
俺は一回の 勝利のため
Şu Moskov'u düşürün be Lesley. Hadi be. Geldim. Güzel.
Our base is under attack.
Lesley çok kastı. Ayakkabıyı satacağım biraz sonra da paramız yok.
俺は
Gökkıranımız düşük ya. Biraz yüksek olsa.
ドラゴンを怒らせること。
Tam bir Allah'ın kulu gelin ya. Doğası da varmış.
Our inhibitor turret is under attack.
Keşke çıksaydım orada.
Turret has been destroyed. Our base is under attack. Ally has been slain.
Hadi be.
An enemy
Olsun olsun. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kötü oynadım ya bence. Like atıp abone olup yorum atarsanız tekrardan çok mutlu olurum. <laughs>
Our base is under attack.
Bunu satıyorlar gibi de yapacak bir şey yok. Bunu tek atarım ya. yirmi dakika oldu.
Defeat.
Aynen, bence kötüydüm ya. Biraz daha iyi olabilirdim. <laughs> İkisi de doksan sekizde. İyiydi takım, iyiydi. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet.